Peki şunu söyleyin, ikna olalım.
Diyor ve bu açıklamayı neresi gizleyeceğim?
Kur'an-ı Kerim'de sizin çevirdiğiniz mealde de olmak üzere herhangi bir ayet gösterin ki 2280 yılında kıyamet kopacak. Allah bunu demiş olsun. Bakın nerede var, açıkladıysa söyleyin.
Size ben
Yani sizin yorumunuz değil. Allah'ın kendi sözünden söyleyin bakalım nerede var.
çok güzel. Şimdi neredeyse onu
Ya bana söz vereceksiniz veya vallahi gideceğim.
Peki oldu. Veririm. Ben.
Vallahi konuşun hocam. Yok yok konuşun dedik hocam.
Tamam.
Ya böyle şey olmaz ya.
Peki buyur.
Değerli açıklamalarınız için. Sayın Süleyman Ateş.
Şimdi bu akşamki tartışmadan çok memnun olduğumu söyleyemem. Çünkü kendimizi izaha, açıklamaya fırsat bulamadık. Ve işte belki de istemediğimiz mecrada seyretti. Ama şunu da son olarak vurgulamak isterim ki Kur'an-ı Kerim böyle şifrelerle alakası yoktur. Bunlar hangi kitaba uygulasan onda da bir takım sırlar çıkarabilirsin.
Zaten Edip Bey söyledi.
Evet, evet.
Anayasada çıktı dedi.
Romana da uygulasan şeyde, bir kere Kur'an-ı Kerim'de bir şey var. Nun vel kalemi ve ma yasturun. Onun hukka demektir yani mürekkep. Kalem yazı yazan alet ve insanların yazdıkları satırlar, yazılar yani. İşte böyle yapıyorsunuz ya. Son sözümü veriyorum ya, ben konuşmayayım bari. Böyle olmaz ya.
Hocam son sözünüzde artık bir sabrettik.
Ay böyle olur mu arkadaş ya?
Evet.
İki kelime konuşmam, üçüncü de müdahale ediyor ya.
Duymamaya çalışın biraz da. Yani sizin bir fazla bir şey söyleyin.
Nasıl duymayayım canım, böyle olmaz ya. Seviye yok. Allah'ını seveyim. Bırak.
Peki. Değerli izleyiciler, saat sabahın 4'ü oldu. Evet, bana dönerseniz çocuklar. Hocamız son sözlerini son davranışıyla söylemiş oldu. İfadeler bazen sözle, bazen davranışlarla yapılır.